Şehrin akşamı kara kış şahı, güz sonu bir ölümün fermanı. Pişmanlığın keşkesi ıslahım, ellerim hep kanlı kaldı. Yara armağanı bıraktı bana bir yaz sabahı, yaslanıp daldım. Şansın köreldiği zamanlarda hayattan büyük bir ders aldım. Ve sonra şarkı yazmaya başladım, çevremdeki herkes alkışladı. Ve herkes bunu yetenek sanardı, çok yanlış adımlar attım. Aslında yaptığım yaşadıklarımı renklendirerek anlatmaktı. Mutlu gibi dinletirdim herkese, öyleyim sanarlardı. Kızıl bulutta bir gün batımı gibi ruhumun derinlikleri. Şarkılarım şaha kaldırdı şanımı, yaşım henüz on yedi. on yedide hayatın ısmarladığı son lokmayı yedim. Şaka kaldırmaz oldu beynim ama herkese gülümsedim. Sana kendimi benimsedim, hiç bu kadar gitmeni istemedim. Kaderini kendi elinle çizdin, memnun musun bir de bileydim. Son ve tek gerçeğim rap, odak noktam oldu hep. Yarda bulamadığım huzuru yazdım ellerimle tek tek. Düzeltemezsin her şeyi ağzında bir keşkeyle, kan sızar gözümden kalbime büyük bir zevkle. Son ve tek gerçeğim rap, odak noktam oldu hep. Yarda bulamadığım huzuru yazdım ellerimle tek tek. Düzeltemezsin her şeyi ağzında bir keşkeyle, kan sızar gözümden kalbime büyük bir zevkle. İşte şu an karşındayım, ne istiyorsun söyle. Para mı zaman mı, zamanı gelince sana tıkandım. Sanatı yaptım sana aldanıp geçmişe daldım. Geleceğe bakıp bir sigara yaktım ve sonra uçurumun başındayım. Sonunda sorumlu durumum. Beynim kalbimi sonunda susturup sessizce uyuttu. Duruldum yokuşta yoruldum, dur oğlum. Solumda yarayla uçurumda soludum, yeter kurudum. Yeter usandım dayanamam, yetmedi mi yaptıkların? Canıma tak etti artık alsa da canımı Azrail ahbabım. Duygularım yarım uykularım gibi beklediğim yarımlarım. Beklenmedik anda beklenmedik anda kalırsa ahım. Ah ettikçe tükenir vahım, kahım kendimi kandırırım. Benliğimi aşıp kendi kurduğum yalanlarıma da kanarım. Kaldım yine duvarla baş başa, içimden geçenleri yazarım. Bu da söylemiş olduğum en gerçek hakikatim. Son ve tek gerçeğim rap, odak noktam oldu hep. Yarda bulamadığım huzuru yazdım ellerimle tek tek. Düzeltemezsin her şeyi ağzında bir keşkeyle, kan sızar gözümden kalbime büyük bir zevkle. Son ve tek gerçeğim rap, odak noktam oldu hep. Yarda bulamadığım huzuru yazdım ellerimle tek tek. Düzeltemezsin her şeyi ağzında bir keşkeyle, kan sızar gözümden kalbime büyük bir zevkle.
Büyük bir zevkle.